Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bu videomuzda iğneden tığa şık ve güzel bir modelin anlatımını yapacağım yine sizlere. Modelimiz gayet kolay ve zarif bir model. Modelde her zaman olduğu gibi ne kullanıyorum? Kulak çubuğu kullanacağım. Kulak çubuğunun pırpırlar, kulak çubuğuyla yapıldığında pırpırlar daha küçük ve daha zarif olduğu için pırpıra en uygun aparat kulak çubuğu diyebilirim. Modelimizde beyaz yazmamı kullandım. Şöyle mavi, pembe, sarı da ip kullanacağım. Kullandığım tığ numaram 21 numara bir tığ. Uçlarında da şöyle beyaz ipimi kullanacağım. Şimdi modelimi göstererek inşallah yapımına geçeyim. Bakın modelimiz böyle bir model. Yapımı kolay, şık ve güzel bir model. Daha önce şuralarını pırpırı değil de zincirle yaptığımı hatırlıyorum bu modelin. Bu kez kenarını bu şekilde pırpırlarla yapacağız. Aralarına da şöyle iki tane yaprak koyacağız. Şuradan hemen yapımına geçelim. Yazmanın kenarındaki tığ battılar ikişer zincirle yapılmış. Bakın buradaki yaprağımızı bitirdikten sonra arasına kaç tane boşluk bırakacağız. İki tane zincir çekiyorum. 1 1 2 zincir çekiyorum. 2 2 zincir çektim. 3 3 tane ara mesafesi bıraktım ben. Başına bir kere sarıyorum. Sıradaki tığ battının içerisine batıp 2 2 çıkardım. Buradan 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincirimi çekiyorum ve aradan batıyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 5 tane zincir çekiyorum. Bu yaptığım zincirin tepesinden batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekerek tekrardan şöyle aynı yere batıyorum. Tekrar 8 zincir. Aradan batıyorum. Tekrar 5 zincir. Tepesinden battık. Tekrar 8 zincir.
Dip kısmına iniyorum. Buradan hemen bir zincir çekiyorum. Dip kısmına indikten sonra aynı tığ battının içerisine şöyle tığımı batıyorum. Buradan yanındaki tığ battıya geçiyorum. Yanındaki tığ battıya geçtikten sonra şuraları bu şekilde ara mesafelerini sayın. Şimdi buradan iki zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane tığ battı arası mesafesi bıraktım. Buraya motiflerimizi kuracağız. Bir zincir çekerek hemen şöyle orta boy bir örümcek yaptım. Araya bir zincir çektim. Orta boy bir örümcek daha yaptım. Buradan dönüyorum. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batarak şöyle bir kere batıyorum. İkinciyi de bu şekilde battım ve döndüm. Buradaki örümceklerin üzerine aldığı kadar saymadan sık iğne yapıyorum. Şöyle kaç tane aldıysa ona göre çok aşırı sıkı da doldurmamak kaydıyla araya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekip tekrar diğer örümceğe bu şekilde geçiyorum. Bunun da içerisinde aynı şekilde sık iğnelerle dolduracağım. Şöyle yaparken sayın, iki tarafın sık iğnesini aynı yapın. Bir yanın farklı bir yanın farklı yapmayın. Ben bunu saymadım. Gelişigüzel doldurdum. Böyle doldurmaya devam edeceğim. Dibine kadar doldurayım. Doldurdum. Buradan tekrar bir zincirimi çekiyorum. Hemen dip kısmına tekrar batarak bu şekilde orta kısmını hazırlıyorum. İki zincirimi çekip 1 2 3 tane tığ battı yaparak uzaklaşıyorum. Başına bir kez sarıp buradan batıyorum. 2 2 çıkarıyorum. Tekrar buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 zincirimi çekip buradan batarak şu kenar yapraklarını yapmaya devam ediyorum. Şimdi buradan hemen motifimizi kuralım. Buradaki koymuş olduğumuz yuvadan tığımı batıp sabitliyorum. Sabitledikten sonra buraya 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincirimi çektim. 8 zincir çekip 1 2 3 4 5 tane başına sarıyorum. Bu şekilde batıyorum. 2 2 2 2 2 ve 2. İkişer ikişer çıkardım. İkişer ikişer çıkardıktan sonra 1 2 tane zincir çekip buradan tığımı batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yaptık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. 14 tane sık iğne yaptım. 15. buradaki yuvanın içerisinden batarak yapıyorum. Toplamda 15 oluyor. Şimdi buradan dönüyorum. Dönüyorum ve ilk sık iğnenin içerisinden tığımı batıyorum. Şöyle bunu yapmadan önce tabii ki ipimi şöyle pırpır yapacağım için iyice gerdiriyorum. Pırpırlar düzgün dursun diye. İpi gerdikten sonra buradan takıyorum. Buradakilerin <clears throat> hepsinin üzerinden içinden birer tane 13 tane olacak şekilde 13 ya da 14 tane olacak şekilde ilmek alacağım. İlmeklerimi tamamlayıp dönüyorum. Buraya toplamda ben 13 tane ilmek aldım. 13 ilmek aldım. Şu sonuncuya gelince buradan batıyorum. Buraya 1 2 tane zincir çekerek aynı yere tekrar batıyorum ve şuradaki zincirin içerisine inerek şöyle sık iğnemi yapıyorum. Bu çubuğumu buradan çıkarıyorum, kulak çubuğunu. Çıkardıktan sonra buraya da aynı şekilde 13 ya da 14 tane sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 şöyle 13.
13, 14. buradaki zincirimin içerisinden bu şekilde batıyorum ve tek yaprağını bu şekilde yapmış bulunuyorum. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane zincir çekip aynı yere tekrar tığımı batıyorum. Tekrar 15 tane zincir çekiyorum. İkinciyi bu şekilde battık. Ortaya iki tane şöyle uçlarına pırpır yapacağımız zincir yaptık. Buradan tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 defa başına sardıktan sonra hemen aynı yuvadan girip tekrar ikişer ikişer çıkarıyorum. Buraya 1, 2 zincirimi çekiyorum. Buradaki dolgunun üzerine geçip buraya 14 tane tabanıyla birlikte 15 tane sık iğne yapıyorum. 2 tane yaptım. 13, 14, 15. buradaki dipten batarak tekrar dönüyorum. Buradaki ilk sık iğnenin içerisine geçerek kapatıp bir zincir çekiyorum. Tekrar kulak çubuğunu buraya takarak buraya da 13 tane şöyle pırpır takarak dönüyorum. Burayı da aynen karşıdaki gibi böyle tamamladım. Buraya sık iğnesini yaptım. Bitiş kısmına şu dipten hemen bakın zincirin kenarından batıyorum. İçerisinden çıkarıyorum bu şekilde. Buraya bir, iki zincir çekiyorum ve bitiriyorum. Şöyle çevirelim ve düzeltelim. Şu ortadaki zincirlerimiz üzerine bir tanesini yapayım, diğerini de beraber yapalım. Bakın şu ortasına 6'şer tane zincirle çekerek 3 tane bu şekilde battım. Arasına 1, 2 zincir çekip hemen yanına geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Buradan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Buradan bir zincir çekerek bunu buradan keserek bitiriyorum. Evet, bakın motifimiz bu şekilde. Burada ben bir hata yaptım. Bu modeli yaparken şu arada 1, 2, 3 tane koyuyoruz ya.
Şunun arasını oldukça geniş koyun ki şurası rahat olsun, böyle dikilmesin, model sağa sola bükülmesin. Şurası şöyle kalıp gibi köprüsü olursa model üzerinde sağa sola bükülmeden durur. Çünkü ben burayı arasını dar yaptım. Şu araları da biraz daha benim yaptığımdan birer tane daha tığ battı fazla yaptım. Çünkü sık yapmışım. Bütün çıkardığım modellerde en büyük yaptığım hata benim. Sık demek modelin güzel gözükmesi değil. Mesela yaprakların araları aralı olsa daha seçici ve daha güzel gözükecek model. Siz şayet yaparsanız dediğim gibi şunun ara mesafesini daha fazla bırakın. Kenar ara mesafelerini daha fazla bırakın. Şu ortadaki ara mesafesini daha fazla bırakın. Evet, modelimiz bu şekilde model. İsterseniz şu kenarlarda tığ ile düzeltin. Pırpırlarını uzatın. Güzel ve şık bir model oldu. Farklı bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.